Ben, ben de hiç kayıp.
Aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Dur bakayım bu Onur'un sesi geliyor mu?
Geldim geldim.
Onur!
Efendim Ersin abi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim Ersin abi, lütfen konuş be. Helal. Ersin abi seni çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim, sen de seviliyorsun. Oğlum sen niye baga sokuyorsun ya benim lobiyi?
Ersin abi.
elli tane istek attın.
Vallahi Ersin abi seni sevdiğimden attım Ersin abi. Yoksa atmam.
<laughs>
Başkası olsa atmam.
Biliyorum başkasına yapmazsın.
Ersin abi.
Heh.
Ersin abi dur Ersin abi video alayım lütfen dur atma.
Al kardeşim al.
Dur Ersin abi atmayacağına söz ver Ersin abi atma lütfen.
Oğlum öyle bir şey yapar mıyım lan ben? Sen beni tanımıyor musun?
Tanıyorum abi seni çok seviyorum abi. Abi uçağın varsa atar mısın?
Hadi bakayım.
Oha!
on ucam var.
Oha!
<laughs> on ucam var.
Uçak.
Bizi bitirme. Vallahi ucam.
Abi lütfen kimse atmıyor.
Uçak mı? Ya bu tek derdim ama. <laughs>
Evet abi lütfen abi ya.
U C'nin bir üst seviyesi kanka bu.
Popülerliğime bak istiyorsan abi seni çok seviyorum.
Bak sana bir şekil yapayım şöyle.
Vay be abim benim. Abi seni çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim, eksik olma, teşekkür ederim. Sen de seviyorsun.
Abi şu iki arkadaş kim?
Hangisi?
Şu Maşin'le Flexible.
Onlar benim takım arkadaşlarım.
Ya biz ya biz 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 Ersin Yekin hayranlarıyız.
Ersin Yekin'in hayranlarıyız.
Abi ben de Ersin Yekin'i çok seviyorum. Sürekli live'dan videolarını
Ben de çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
izliyorum.
Biz de her gün istek atıyoruz, bizi de almıyor.
Biz de her gün istek atıyoruz, bizi de almıyor.
Bazen.
Yok mu yollayın ya?
Nasıl?
Ersin abi uçağın yok mu lütfen?
Şu an yok. Yani U C yüklemem gerekiyor. Onun için de uğraşmadım çok ya. Bak sana dans yapayım.
Ha, Ersin abi peki bana uçağı atamaz mısın?
Ha. Ee...
Kardeş Ersin'le konuşuyorsun, yetmez mi sana bu ya?
Kardeş Ersin'le konuşuyorsun, yetmez mi sana bu ya?
Ne yapsın uçağı?
Ne yapsın uçan?
Al resmini bak şu an.
Al resmini bak şu an.
Bunu bulamayanlar da var bence.
Bunu bulamayanlar da var bence.
Ben de işte TikTok'ta görüyorum da herkese uçağı atıyorsun Ersin abi.
<laughs> Herkese atmıyorum lan. <laughs> ee, şey, Royal Pass mi açacaksın sen?
Vallahi. Evet Ersin abi lütfen Ersin abi.
Tamam kardeşim bekle.
Abi abi bugün cennete gideceğim vallahi.
Bugün bugün öldüreceğim beni ha.
Evet.
Royal Pass'leri cennete götürüyor.
Vallahi ama abi.
<laughs> ee,
<laughs>
tamam sana atacağım. Ondan sonra bizim dördüncü geliyor. Ee, rank kasmaya başlayacağız, tamam mı?
Evet.
Haberin olsun.
Tamam abi bana at ben çıkayım abi lütfen abi. Allah'ını seviyorsan abi.
Tamam tamamdır.
Abi atmadan beni atmayın lütfen. Abi sizi çok seviyorum. Bir dakika abi videoyu da alayım.
Tamam kardeşim.
Kanka sizi diyor da bizi tanımıyor ki.
Abi alıyorum videoyu atmayın beni tamam mı?
Tamam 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 al hadi. <laughs>
Bekle alıyorum abi.
<laughs> İlk defa duydum bana uçak atar mısın kimse atmıyor diye ha.
Kardeşim yüklüyorum. Kendine iyi bak.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Aa geldi mi? Dur lan gelmez, dur bekle.
Ersin abi. Ersin abi.
Efendim kardeşim, sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Evet Ersin abi geliyor sesin.
Heh. Al kardeşim, güle güle kullan, tamam mı?
Ersin abi Ersin abi teşekkür ederim Ersin abim benim be.
Şey
Ersin abi sen
Sesi değişti lan ses.
demek kardeşim.
Ersin abi sen babasın Ersin abi.
Eyvallah kardeşim, kendine iyi bak. Yine görüşürüz başka zaman.
Seviyorum abi. Abi seni çok seviyorum abim.
Tamam mı?
Başka zamana görüşürüz abim.
Eyvallah.
Seni çok seviyorum.
Hadi Allah'a emanetsin ha.
Unutma beni. Bay bay.
Hadi bakayım. Bye.
Sağ ol abim. Bay bay abim.
<laughs> Ee, ya bak normalde burada var ya nasıl elli tane kanka istek attı. Böyle sinirden var ya. Böyle silmek diyorum, tamam mı? Engellemek istiyorum ama çocuk konuşuyor böyle. Ben pamuk gibi oluyorum ya. Valla. Ama sevindi çocuk ya.
Sen minik bir kuşsun falan diyormuş.
<laughs> Cihan kardeş.
Ee,
Geç kaldın, yargıya geç kaldın.
Buyurun.